Yine haber gelmiş dostun elinden, durmayıp sevdim gelesin demiş. Belgiler göndermiş zülfün telinden, salıyım haberden de bilesin demiş, demiş. Belgiler göndermiş de zülfün telinden, telinden, salıyım haberden de bilesin demiş, o demiş. Böyle selam salmış kaşları karım, yine tazelendi sinemden yaram. Yerden haber gelmiş de ben nasıl duram, tezgüler içinde gelesin demiş, o demiş. Yerden haber gelmiş de ben nasıl durayım, durayım, tezgüler içinde gelesin demiş, gelesin demiş. Nedir bu başımda bu sevda nedir? Yandım ateşine de bunca senedir. Sevdiğim derdime de derman sendedir. Dem olur dermanın vermanın gitmeye, gitmeye, gitmeye. Sevdiğim derdime de derman sendedir, sendedir. Ne olur dermanın vermeden gitmeye, gitmeye. Gönül Mecnun olmuş çölde geziyor, tele kalem olmuş da kara yazıyor. Gül gözleri yaralarım azıyor, ne olur yaramı da sarmadan gitme, gitme. Gül gençlik yaralarım azıyor, azıyor. Ne olur yaramı da sarmadan gitme, gitme. Sesim çıkmaz olmuş, kulağıma vuruyor.